3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hop. Annemle babam konuşuyor. Duymazdan gelin lütfen. Yoksa bizle dalga geçmeyin. Çok üzülürüm. Hop. Allah. <laughs> Hoparlörden de ses geldi arkadaşlar. Benim telefonumun sesi çıkmıyor da o yüzden. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün oynayacağız. Bunu oynayacağız. <laughs> Ne yaptım ben?
Bunu.
Oradan nasıl geçeceğimi hiç bilemiyorum. Hep burada takılı kalacağım herhalde. Arkadaşlar lütfen birisi bana yardım etsin. Yorumlarda yazın. Yorumlara yazın ya. Yorumlara yazın. Yorumlar açık. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Ay. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Nasıl yapacağımı anlatın bana. Yoksa ben çok üzülürüm. Annemle babam sohbet ediyor. O yüzden <laughs> arkadaşlar zor.
Kontrol etmem gerek.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar telefonuma kafayla bir şaplak attım. Benim herhalde kırıldı. Benim kırıldı. Benim kırıldı arkadaşlar. Benim kırıldı. <laughs> Benim kırıldı.
Hadi.
Ben şimdi oradan konuşuyor. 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 Konuşuyor.
Abi beni kıyırdı sanki.
Arkadaşlar bu annem ile babam sohbet ettiğini duymazdan gelin. Duyuyorsunuz ama biliyorum. Ama duymazdan gelin yani. Annem bana bunu hep söylerdi. Ay.
Allah. Allah ben korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar yorumları nasıl yazın? Nasıl geçeceğim ben bunu? Yorumlara yazın. Çok uğraşacağım herhalde.
Hı?
Oradan alev geliyor alev. Ben bu bölümü geçtim herhalde hatırlamadım. Ya da hiç geçemedim.
Ben de hatırlayamadım arkadaşlar.
<laughs> Karşımda konuştu. Yani oyunu oynadı. Karşımda oyunu oynadı. Ben de bölümü bitirdim. <laughs> Arkadaşlar ne o? Ya nasıl geçeceğim bana bir yazın. Orada yeşil asit var evet. Gördüğünüz gibi yeşil asit. Green green go. Green go. Green gringo. Green gringo var. Gringo. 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 Gringo, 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 gringo. Gringo. Aa doğru, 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 doğru. Bu önemli değil. Arkadaşlar bana bir söyleyin nasıl geçeceğim?
Abi nasıl geçeceğim diyor ama nasıl geçeceğimi bilmiyor.
Çünkü çok zor.
Abim çok zor diyor.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Benimle dalga geçmelerini mi istiyorsun yoksa?
Geldi geçeyim. Bilmeyeceğim hadi hadi. Geldi geçmeyeceğim şimdi. Kocaman bir boy.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar tekrar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Hoş. Hoş. Hoş.
<laughs>
Gayet.
Oo.
Kocaman mu? Kocaman.
Uzun atlama. Ölümcül atlama. Arkadaşlar, şu an ölümcül atlama yaptığım video bu kadardı. Görüşürüz.
Kocaman.
Görüşürüz.